Yeni doğan bebek alışverişi part iki videoma hoş geldiniz. Ebebek'ten beş tane sıfır kol atlet aldım. iki tane de ip askılı atlet. Atletlerin hepsini altı ay tercih ettim çünkü küçük hiçbir şey alamıyorum. Bebek alışverişinde çok sevdiğim bir markadan yine atlet aldım. Bunları da altı dokuz ay ve kısa kolu tercih ettim. Böyle keseyle göndermeleri çok hoşuma gidiyor. Hastane çıkışı aldım. Altı böyle bu şekilde. Şapkası çok hoşuma gitti. Eldivenleri, çıtlı zıbını. Defacto'dan böyle desenli atletlerden aldım ve yazın giydirmeyi iple çekiyorum. Toz pembe, beyaz, biraz daha koyu bir pembe. Bunları da dokuz on iki ay tercih ettim. Sanırım bu tulumunu bayıla bayıla giydireceğim. Ve tavşan deseni. Böyle bir tane daha hastane çıkışı. Böyle yandan bağlamalı aldım. Bu hastane çıkışı da üç parça. Çok tatlı değil mi ya? Bunu da altı dokuz ay tercih ettim. Gökkuşağı desenli bir zıbın. Krem rengi kuşağı desenli bir zıbın daha. Bunlar da altı dokuz ay. Yine bayıla bayıla aldığım bir salopet. Takım olarak geliyor. İçinde de böyle kısa kollu body'si var. Bunları da dokuz on iki ay tercih ettim önümüzdeki yaz için. Ebebek'ten peluş bir battaniye aldım. Dokusu çok hoşuma gitti. Yine Ebebek'ten tavşan desenli müslin bir battaniye. Markayı o kadar çok sevdim ki birkaç parça bir şey aldım. Böyle dört katlı müslin yumuş yumuş bir battaniye aldım. Yine altı dokuz ay üçlü tulum. Ebebek'ten tavşan desenli alt üst bir takım. Sanırım biraz fazla çorap almışım. Bunu da Berkay seçti. sıfır altı ay aldım. İp askılı atletleri bu çoraplarla giydireceğim. Ebemizin de tavsiyesi üzerine Lansinoh'un göğüs ucu kremini aldım. Set halinde nazal burun aspiratörü. Ebebek'ten kulak kurulama çubuğu. Emzik saklama kabı. Ikea'dan silikon mama önlüğü. Silikon mama kaşıkları. İki tane fitilli penye patik. Bebek saç fırçası. Tırnak makası. Ebebeğe gitmişken bu kokudan almadan dönemezdim. En çok önerilen pişik kremlerinden biri Sudo krem. Ele geçmeli banyo lifi. Üçlü emzik askıları. Oy Oy markasından silikon diş kaşıyıcı. Biberon fırçası. Bebek deterjanlarımı da tabii ki Siveno markasından tercih ettim. Emzik ve biberon temizleyicimi de Siveno markasından aldım. Philips Avent'in almayı en çok istediğim iki boy biberonu. Çok tatlış ağız mendillerinden aldım. Ebebek'ten Loğusa kilodu. iki numara Sleepy bebek bezi. Bebek temizleme pamuğu. Bebek bakım örtüsü. Yine tavşan figürlü böyle bir bornoz. Son olarak da böyle bir emzirme yastığı. Şöyle geçirip emzireceğiz. Desenini çok sevdim. Fermuarlı ve yıkanabilir oluşunu ekstra sevdim. Şimdilik bebek alışverişim bu kadardı. Önemli ve elzem gördüğünüz, bunları da al dediğiniz şeyler varsa yorumlarda bekliyorum. Sizleri çok öptüm.